Sabahtan herkese cumartesi eğlencesi.
Çöz eğlen, kare bulmaca,
Herkese bedava. Sarmal bulmaca,
mantık bulmaca, Sabahın bulmaca eki Çöz Eğlen, yarın herkese bedava.
petek bulmaca.
Türkiye'nin en iyi gazetesi Sabah sadece kırk bin lira.
Bulmaca severlere çifte bayram. Hürriyet'ten özel bayram bulmacaları. Bayram süresince her gün Hürriyet'te. Bulmaca meraklıları, bu eğlenceyi sakın kaçırmayın. Dolu dolu bulmaca sayfalarınız her gün Hürriyet'te. Hürriyet, büyük gazete.
Çocuklar, Radikal bugüne dek verilen bebeklerin en büyüğünü veriyor. İşte dünyanın en tatlı kızı Josie. Josie çok büyük. Üstelik birbirinden güzel giysileri var. Kesin giydirin. Josie çok sevecek. Birlikte oynarken çok çok eğleneceksiniz.
Josie benim en iyi arkadaşım. Çok güzel değil mi?
Harika bebek Josie ile doğum günü partisi giysileri yarın Radikal'le herkese bedava. Sakın kaçırmayın.
Radikal okuyun, değişimi yakalayın.
Çocuklara en güzel bayram armağanı yine Milliyet'ten. Milliyet Şirinler serisi devam ediyor.
Yaşasın!
Tam altı kitap daha. Hepsi de yepyeni birbirinden güzel hikayelerle dolu.
Hem de resimli.
Çocuklar, gerçek bir Şirinler koleksiyonunuz olacak.
Harika.
Her gün bir kitap. Altı gün boyunca Milliyet'ten bütün çocuklara bedava. Onuncu kitap Şanslı Terzi yarın Milliyet'te.
Sakın kaçırmayın.